Şimdi çok ilginç bir vakaya dalıyoruz. Karşımızda çok ama çok yaygın bir şikayet var, baş ağrısı. Ama bu vaka basit görünen bir semptomun arkasında ne kadar karmaşık bir durum yatabileceğini bize mükemmel bir şekilde gösterecek. Özellikle sınavlara hazırlananlar için bu vaka tam bir altın madeni, her adımı dikkatle takip edelim.
Evet, hastamız 28 yaşında, genç bir erkek. Bakın, bu genç detayı şimdilik aklınızın bir köşesinde kalsın. Çünkü hikayenin ilerleyen kısımlarında bu bilgi kilit bir rol oynayacak.
Peki şikayeti ne? Baş ağrısı. Yani ilk bakışta daha standart ne olabilir ki, değil mi? Her gün polikliniklerde gördüğümüz bir durum. Yaklaşık 6 aydır varmış bu ağrı. Böyle ataklar halinde değil, sürekli, özellikle de ensede ve tepede hissediyormuş.
Ama işte ilk kırmızı bayrak burada dalgalanmaya başlıyor. Tansiyonuna bir bakıyoruz, 150'ye 100. Bir dakika, 28 yaşında bir insan için bu tansiyon değeri kesinlikle normal değil. İşte tam bu noktada acaba bu sadece basit bir baş ağrısı mı diye kendimize sormaya başlıyoruz.
Peki, elimizdeki ilk verileri bir araya getirince karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? Gelin bakalım. Aslında bütün parçalar birleşince bizi oldukça tanıdık bir tanıya doğru yönlendiriyor.
İşte tablo bu. Yüksek tansiyon cepte. Vücut kitle indeksi 31, yani obezite var. Açlık kan şekeri 118, yani prediyabet sınırında. Kolesterol ve trigliseritler de yüksek. Bütün bu bulguları bir araya koyduğunuzda hepsi tek bir şemsiyenin altına giriyor. Metabolik sendrom. Yani obezite ile ilişkili kalp damar hastalıkları riskini fırlatan o meşhur durum.
Tabii metabolik sendrom deyince akla ilk gelen şeylerden biri de obezite ile mücadele. Ve bu konuda son yıllarda tıp dünyasında resmen bir devrim yaşanıyor. Bakın şu grafiğe. Liraglutid gibi ilaçlarla %8'lerde olan kilo kaybı, semaglutid gibi yeni ajanlarla %15'e, tirzepatidle %20'nin üzerine çıkmış durumda. Yani neredeyse mide küçültme ameliyatı kadar etkili ilaçlardan bahsediyoruz. Bu da parantez içinde önemli bir bilgi.
Tamam, metabolik sendrom tanısını koyduk. Gayet mantıklı duruyor. Ama aklımızı kurcalayan o asıl soruya geliyoruz. Bu hastanın yüksek tansiyonunun tek sebebi bu mu? Yoksa bu buzdağının sadece görünen kısmı mı? İşte bu soru sınavlar için en kritik sorulardan biri. Karşınızda 30 yaşın altında tansiyonu yüksek bir hasta varsa ilk sormanız gereken şey bu. Tansiyonu primer mi, yani bildiğimiz esansiyel hipertansiyon mu, yoksa altta yatan başka bir hastalığa bağlı, yani sekonder mi? Bu ayrımı yapmak zorundasınız çünkü genç bir hastada sekonder nedenleri atlamak affedilemez.
Peki bu araştırmayı neye dayanarak yapacağız? Sırf yaşı genç diye her hastayı baştan aşağı tarayamayız, değil mi? Bize daha somut, daha güçlü bir kanıt lazım. Bizi, evet, burada başka bir şey var demeye itecek bir ipucu.
İşte o kanıt geliyor. Hastaya bir eko yapılıyor ve sonuç ne? Konsentrik sol ventrikül hipertrofisi. Yani kalp kası kalınlaşmış. Şimdi bir düşünün. Hasta 28 yaşında ve 6 aydır tansiyonum var diyor. Ama 6 ayda kalp kası bu kadar kalınlaşmaz. Bu bulgu bize diyor ki bu tansiyon meselesi ya çok daha eski ya da sandığımızdan çok daha şiddetli. İşte bu sekonder nedenleri araştırmak için elimizdeki en somut delil.
Artık elimizde sağlam bir gerekçe var. O zaman ne yapıyoruz? Dedektif şapkalarımızı takıp şüphelilerin peşine düşüyoruz. Ayırıcı tanı listemizi hazırlayıp tek tek elemeye başlayacağız. İlk şüpheli Cushing sendromu. Neden? Çünkü hastada obezite var, prediyabet var. Bunlar kortizol fazlalığında görülebilir ama bir yandan da Cushing'in o tipik aydede yüzü, ensede yağ birikmesi gibi bulguları yok. Yine de listede kontrol etmemiz lazım.
Hemen deksametazon süpresyon testi yapılıyor ve sonuç negatif. Yani vücut kortizol üretimini düzgün bir şekilde baskılayabiliyor. O zaman Cushing sendromunu listeden çiziyoruz. Bir şüpheli eksildi.
Sıradaki şüpheli kim? Tiroid hastalıkları. Biliyorsunuz tiroid bezi ister çok çalışsın ister az çalışsın tansiyonu etkileyebilir. Bu yüzden mutlaka bakılması gereken bir yer.
TSH seviyesine bakıyoruz ve gayet normal. Tamam, tiroidi de eledik, listemiz giderek daralıyor.
Peki ya sorun böbrek damarlarındaysa? Yani renovasküler hipertansiyon. Özellikle bu yaştaki bir hastada aklımıza fibromüsküler displezi denen durum gelmeli. Karında bir üfürüm duymadık ama bu tanıyı ekarte ettirmez, kontrol etmek şart.
Hemen bir renal Doppler ultrason yapılıyor. Sonuç, böbrek damarları tertemiz, kan akımı normal. Harika. Bir şüpheli daha elendi. Soruşturma çemberi iyice daraldı. En sık görülen nedenleri eledik. Geriye adrenal bezinden yani böbrek üstü bezinden kaynaklanabilecek iki önemli şüpheli kaldı. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Listede kimler kaldı? Bir yanda feokromositoma yani adrenalin salgılayan bir tümör. Diğer yanda primer aldosteronizm. Şimdi burada kafa karıştırıcı bir durum var. Hastada feokromositomanın o meşhur çarpıntılı, terlemeli atakları yok. Primer aldosteronizmde beklediğimiz potasyum düşüklüğü de yok. İşte bu sınavlar için çok ama çok önemli bir nokta. Bu hastalıklar her zaman kitapta yazdığı gibi gelmez. Atipik sunumları bilmek hayat kurtarır. O yüzden ikisi de hala güçlü şüpheli.
Ve işte bombanın patladığı an. 24 saatlik idrar testinin sonuçları geliyor. Metanefrin normal ama normetanefrine bakın, normalin üst sınırı 390 iken hastanın sonucu 9099, yani 20 kattan bile fazla. Bu bir tesadüf olamaz. Bu bir yorum hatası olamaz. Bu sonuç tanıyı adeta bağırıyor.
Artık şüpheye yer yok. Tanımız kesin. Feokromositoma, yani adrenal bezinde sürekli olarak noradrenalin salgılayan nadir bir tümör. O 6 aydır süren baş ağrısının, 28 yaşında 150'ye çıkan tansiyonun, hatta metabolik sendrom bulgularının bile arkasındaki asıl suçlu işte bu.
Peki tüm bu macera bittiğine göre cebimize ne koyduk? Bu vakadan öğrenmemiz gereken, özellikle sınavlar için aklımıza kazımamız gereken dersler nelerdir?
Şöyle bir özetleyelim. 1. 30 yaş altı birinde yüksek tansiyon görürseniz, sekonder neden olabilir mi diye sormadan geçmeyin. 2. Erken organ hasarı, mesela bu vakadaki kalp kası kalınlaşması, daha derine in diyen en güçlü sinyaldir. 3 ve 4. Feokromositoma her zaman ataklarla gelmez. Sürekli tansiyon yüksekliği yapabilir. Ve potasyumun normal olması primer aldosteronizmi ekarte ettirmez. Ve son olarak tanı görüntülemeyle doğrulanıp cerrahiyle tamamen tedavi edildi. Bu dersler hem gerçek hayatta hem de sınavlarda altın değerinde.
Sonuç olarak bu vaka bize neyi öğretti? Bazen en bariz görünenin arkasında bambaşka bir hikaye yatar. İyi bir hekim ilk ve kolay cevaba kanmaz. Her zaman peki ya başka ne olabilir diye sorar. Çünkü bazen en sıradan şikayetlerin ardında hayat kurtaracak nadir bir tanı gizlidir.